Merhametsiz karanlıklar içindeyim. Ne zaman güneş doğacak bilmiyorum. Mavi denizlere, mor dağlara karşı. Bildiğim bir şarkı var, onu söylüyorum. Bildiğim bir şarkı var, onu söylüyorum. Bütün şarkılar gibi kederli, sokaklar, caddeler, evler bomboş. Yokluğu sırtıma saplandı bir bıçak gibi. Akıtır taşa, toprağa kanımı. Dünya seninle aydınlık ve güzeldi. Şimdi bin güneş doğsa götürmez karanlığımı. Şimdi bin güneş doğsa götürmez karanlığımı. Yanmaz el elin değmediği ışıklar. Gel o şarkıyı beraber söyleyelim. Tut ellerimden beni aydınlığa çıkar. Tut ellerimden beni aydınlığa çıkar. Yumdum gözlerimi, seni düşünüyorum. Mavi denizlere, mor dağlara karşı bildiğim bir şarkı var, onu söylüyorum. Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum, gelen sen misin diye. Bir pembeli görmeyeyim, yüreğim burkuluyor, ağlamaklı oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme, ellerini düşünmeden edemem. İçimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz hüzün seni beklediğim içindir. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni, şu kadeh dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir.
Bir çocuk doğmayı bekler, bir ağır hasta ölmeyi, bitkiler yağmuru ve güneşi bekler. Yalnız bir kadın sevilmeyi ve düşün ki bir adam içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidiyle seni bekler. Asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi. Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak. Rüzgar gelmesin diye artık perdeleri açmayacağım. Gün ışığı girmesin diye sonra kahrolacağım. Bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta ve günlerce haykıracağım. Neredesin diye, neredesin diye. Bir gün bu kapıdan sen gireceksin biliyorum. Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllar sonra öldüğüm gün bile gelsen bütün bu bekleyişlerimi ve öldüğümü unutup çocuklar gibi sevineceğim. Kalkıp sarılacağım ellerine, uzun uzun ağlayacağım gözlerine baka baka.